Evet, herkese selam tekrardan. Bugün bu videomuzda, bu videoyu çekme amacımız sizlere do it yourself tarzı, kendin nasıl yaparsın, aracına bir şeyler eklersin tarzı yine videolarımız olacak demiştik. Bu da onlardan bir tanesi, hatta ilki değil mi?
İlki.
İlki. Bu serimizin de başlangıcı olmuş olur. Bu videomuzda biz direkt birazcık sert başladık sanki ha? Direkt far temizlemeden başlıyoruz.
Evet.
Kendin farı nasıl temizlersin? Kendi
İmkanlarla, yani belli bir bütçeyle ki ucuz malzemeler değil ama 2-3 tane akrabanın, eşin, dostunun arabasını yapacaksan alabilirsin.
imkanlarınla, evet.
Yapabilirsin. Çok pratik aslında, gerçekten pratik. Yalnızca birazcık elin becerinin olması lazım, o kadar. Eğer eline güveniyorsan yap.
Şimdi şöyle, ben baştan yine her zamanki gibi anlatmaya başlayayım. Far temizlemenin tarihçesine girelim. Far ilk defa 1838, şaka şaka. <laughs>
<laughs>
Şimdi arkadaşlar,
Ama benim dedem de temizliyor.
<laughs> araç farları 2000'li yıllara kadar, hatta 90, belki 95'lerin sonlarına kadar marka modeli değişmekle birlikte cam olarak üretildi. Yani gerçekten camdandı. Bunlar kirleniyor muydu? Kirleniyordu evet, ama farın plastiğinden çok kolayca ayrılıp elinizle süngerle bile temizleyip bulaşık makinesine atanlar gördük. Yapıp temizleyebiliyordunuz.
Mantıklı.
Gayet mantıklı cam olanı. Ancak 2000'li yıllardan sonra hem maliyet hem ağırlık hem de yayaya çarptığı zaman zarar vermemesi için, yaya güvenliği için far camları mikaya dönüştü, plastiğe dönüştü.
Öldürmesin diye.
Artık tüm araçların çevrenizde gördüğünüz far camları plastik. Bu da neye sebep oluyor? Zamanla eğer çok fazla pH derecesi nötr olmayan kötü sabunlarla, özellikle benzinli köpükleriyle yıkarsanız,
Evet. Çok fazla güneşe maruz kalırsa.
en büyük etken de yine güneş. Çok fazla güneşe maruz kalırsa, ani sıcaklık değişimleri olan bir iklimde veya yerde yaşıyorsanız, farınızın üzerindeki fabrikanın atmış olduğu vernik koruyucu katmanı zamanla soyulmaya, dökülmeye, sararmaya ve açıkta kalan yine farın plex kısmı sararmaya, yine ciddi derecede çizilmeye, böyle flu bir görüntü yaratıyor zaten.
Evet. Evet. Bitiyor. Evet.
Görmüşsünüz illa ki çevrenizde. Belki sizin aracınızda da var.
Tabii.
Çok bulunmayan bir şey değil.
Bir de şey 10 yaş üstü ilan bakıyorsanız farlara bir bakın. Altında kapalı garaj arabası yazıyorsa o farlara bakın. Farlarda solukluk yoksa o araba muhtemelen harbiden kapalı garaj arabasıdır.
Temizletmediyse eğer,
Temizletmediyse eğer evet. Kapalı garaj arabasıdır yani, emin.
dediğimiz gibi farlar sararıyor. Biz de dedik ki benim 2011 model Astra H aracımda farlar öyle kötü durumda değildi.
Biz bunu yaparız.
Aydınlatmayı etkilemiyordu ama üst taraflarında vernik atması ve ciddi sararma vardı.
<laughs> Ciddi sararma var.
Arka 3. stopta da benim sararma vardı.
Stop yoktu senin.
Evet, bembeyaz olmuş.
<laughs> Yoktu.
Zaten aracın dış çekimlerinde size göstereceğim oraları. Oradan göreceksiniz. Daha sonra fotoğraflarla da yapılma işlemlerini aktarıp en son halinde çekeceğim. Artık bu farların temizlenme tarihinden beri insanlar şu şekilde farları temizliyor. Kat kat kalından inceye zımpara atıp üzerindeki verniği alıp Daha sonra tabii zımparadan kaynaklı çizikleri de bildiğimiz boya yapılan pasta, polisaj ve cila işlemiyle gideriyorlar. Ancak bu yöntemi ben hiç mantıklı bulmadım. Yani araca pastacılığa yaptırıyorsunuz, boyasına yaptırıyorsunuz. Boya yaptırılan pastacılığa bile ne kadar duruyor?
Yok be abi.
Bir iki yıkamadan sonra
Git git katil bir oto yıkamaya götür. Bir yıkama bile değil yani.
tekrardan çizikler ortaya çıkıyor. Eski çiziklerin üzeri açılıyor falan. Sonradan bir baktım, Instagram'da gördüm. Değişik bir yöntem. Yine zımparalıyorlar farı ama üzerine bir ısıtıcıyla buhar tutarak farlar eski haline dönüyor. Aa, ne değildir, nedir, nedir araştırırken buldum ki şöyle.
Hmm.
O ısıtıcı bildiğimiz 12 volt araç ısıtıcısı termosuyla çalışan bir ısıtıcı. Ve onun içine kloroform denen asıl üretilme amacı plexi yapıştırma olan bir sıvıyı döküyorsunuz.
İçinde de kloroform. Evet.
Onun buharı yine aslen plexi olan far camındaki zımpara sonrası oluşan çizikleri aynı seviyeye getirip aralarını doldurup yani far yüzeyini bir nevi eriterek tamamen yine sıfır bir far camı haline getiriyor.
Evet.
Şöyle de bir durum var. Farın üzerine pastacılar gibi ekstra bir katman olmadığı için ne olmuş oluyor? Farın kendi yüzeyi daha uzun süreler dayanıyor.
Direkt yüzey temizlenmiş oluyor.
Ha, fabrika çıkışı kadar dayanmaz. Neden? Çünkü fabrika çıkışı, daha doğrusu fabrikada farların üzerine piyasada hiçbir yerde bulamayacağınız özel bir plastik verniği atılır.
Dayanmaz. Evet.
O vernik ekstra koruyucu sağlar. Dışarıda da vernik atan yerler var ama o vernik o vernik değil.
Attırmayın.
Ona inanmayın. O boya verniği ya da cam verniği atıyorlar.
Evet. En büyük tavsiye farlarınızı böyle yaptıktan sonra gidin abi folyo ile kaplatın. En büyük tavsiyemiz bu.
Evet, şeffaf folyoyla kaplatın.
Gidin. Eğer böyle bir niyetiniz varsa bu video belki vesile olur size. Farlarınızı yaparsınız. Sonra gidin abi.
Biraz
Çok bir maliyeti yok bu işin. Gidin abi iki farınızı da kaplatın şeffaf folyoyla. Emin olun çok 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 daha uzun yıllar kullanırsınız folyo ile beraber.
yani ya da benim gibi isterseniz ben farları bu yaptıktan sonra tekrar nasıl koruyabilirim diye düşündüm, düşündüm, araştırdım.
Ha bir de koruyucu, evet.
Bir ürün buldum. Kaliteli bir marka. Meguiar's'ın ürünü. Meguiar's'ın iki tane far ürünü var. Plastix ve Headlight Protectant diye. Şimdi Plastix'i kullanıyor insanlar koruyucu zannediyor ama Plastix koruyucu değildir arkadaşlar. Plastix çok hafif çizilmiş plastik parçalarınızı ve farlarınızı ovalayarak pasta işlemi yapmanıza yarayan ürünüdür. Asıl koruyucusu Meguiar's'ın Headlight Protectant ürünüdür. Onun da zaten fotoğraflarını göstereceğim size. Bir nevi farın üzerine seramik veya cila gibi bir şey.
Şu an görüyorsunuz. Evet. Aynen öyle.
Önce dışarı çıkacağım ben. Aracın farlarını göstereceğim size. Ne halde olduklarını. Daha sonra otoparka alacağım aracı çünkü uzun süren bir işlem dışarıda yapmak istemiyorum.
Evet.
Hem hava soğuk hem de etrafı dışarıyı kirletmek istemiyorum. O yüzden otoparkta işlemleri yapacağız. Daha sonra da tekrardan aracın dışına çıkıp farın son halini göstereceğim size, nasıl temizlendiğini, nasıl olduğunu.
Göstereceğiz. Evet.
İyi seyirler dilerim.
Arka farlarımda benim stoplarımda ciddi hiçbir şey yok açıkçası. Ancak yakından görebilir misiniz bilmiyorum. Şöyle düzgünce odaklayalım. Şöyle hafiften çizikler var. Genel olarak stopun görüntüsü şu şekilde. Arka farlara şimdilik uygulamayı düşünmüyorum. Nedeni de şu. Kloroform farın üzerindeki koruyucu verniği tamamen almadan uygulanmıyor. Ben de bu farda koruyucu verniği almak istemiyorum. Çünkü daha o vernik yıpranma derecesine gelmemiş. Fabrikanın hattıyla şimdilik dursun diyorum ama çizikleri ben görebiliyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama far normalde olması gerektiğinden biraz daha soluk. Buna ileride başka yöntemler düşüneceğiz. Diğer stopumuz da aynı şekilde yine şöyle görebilirsiniz. Benim asıl problemim 3. stopta. 3. stopa bakarsanız şimdi şöyle görebilirsiniz. Parlaklığını artırayım biraz. Bakın. Bu stopun silinmiş hali bakın. Üzerinde toz falan yok. Ve stop bembeyaz. Yani ciddi derecede bir yıpranma var. Bakın bunlar çıkmıyor. Gelelim ön farlara. Evet, ön farlarımda da bu problem mevcut. Benim sararma. Kamerada yine ne kadar çıkar bilmiyorum ama şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Şuraları görüyorsunuz. Şurada bir katman oluşmuş resmen bakın. Hatta o vernik atıkları şuraya kadar gelmiş. Şöyle farın önünde devam ediyor. Bakın bunlar kir değil. Ve ciddi küçük küçük de olsa ciddi çizikler var farın üzerinde bakın. Nokta nokta. Bunların hepsi çizik arkadaşlar. Farları yeni temizledim, yeni sildim. Şöyle odaklayalım. Bakın şu üst tarafında bir vernik atması var. Şuradan şuraya akma var. Genel olarak yine piyasadaki, daha doğrusu sokaktaki araçlara baktığımda benim aracımın farları yine iyi. Bu arada onu da söyleyeyim size, yani çok daha kötü, içi hiç gözükmeyen farlar gördüm. Özellikle amcamın arabası o şekilde. Onu da zaten kendim yapacağım. Onu yaparken tekrar size bir video çekerim. Bakın bu farda da vernik atması yok ama yine şuralarda şöyle odaklayalım. Bakın biraz başlamış vernik atması ama bunda da ciddi çizikler var. Bakın şuralara. Bakın farın her yeri çizik. Taş çarpmaları, çizilmeler derken. Evet, bu şekilde farlarımız.
Arkadaşlar işlemimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi aradaki fark büyük. Artık ne kadar net ve parlak olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle bu açıdan da tutalım.
Evet arkadaşlar, önceki videoda dış çekime arkadan başlamışım. Tekrar arkadan başlayacağım. Biraz hava karanlık ama farkın zaten ben anlaşılacağını düşünüyorum. Arka stoplara işlem yapmadım dediğim gibi, arka stoplara sadece cilamızı sürdük. Şöyle birazcık parlaklığını artırayım. Bunlar yine aynı şekil. Cila sürdükten sonra bile ciddi derecede parladı. Asıl mevzuya gelelim. Üçüncü stop. Üçüncü stopa işlemi uygulamıştık, görmüştünüz. Farkı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı farklı. Bayağı fark etti yani. Üçüncü stop. Şuradan arka diğer stop. Devam ediyorum. Evet. Asıl şu farımızda sıkıntı vardı. Belki hatırlarsınız. Şu farı şurasında ciddi bir vernik atması vardı. Şuradan şuraya kadar. Onların hepsi gitti. Şu farlarımızın özellikle şurasında vernik atıkları vardı, görmüştünüz. Bunun dışında tüm çizikler değil, içtekiler elbette duruyor dışarıdan işlem yaptığımız için. Benim farımda da içten ciddi çizikler var. Ben İstanbul'un, bu araç 10 sene boyunca İstanbul'un soğuk iklimi olan, daha doğrusu orman kenarında bir yerde yaşadığım için sürekli geceleri kırağa düşüyordu. Far ciddi soğuyordu. Açtığınızda far direkt ısınıp içten çatlaklara sebep olmuştu. Onlar duruyor. Ancak onun dışında değişimi görebiliyorsunuzdur. Diğer fara geçelim. Diğer farımız da aynı şekil. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şöyle önden bir tekrar alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hiçbir şey kalmadı, farlar gayet iyi. Evet, bizden bu kadar. Daha bu videoyu da burada bitirelim.